Ee, videodaki görüntü, videonun görüntüsünün küçük olduğu söyleniyordu bana. Birkaç kere arkadaşlardan uyarı gelmişti ama ben sebebini çözememiştim. Ee, sebebini buldum. Video yükleme yaparken bu çerçeveler var. İşte rakamlı. on altı dört olması gerekiyor. on altı dokuz mu? on altı dört mü? Ee, onu yapmam gerekiyordu sanırım. Şimdi bunu deneme amaçlı çekeceğim. Bu ekranı ayarlayacağım yükleme yapmadan önce, video düzenlerken. Ee, ondan sonra yükleyeceğim. Deneme amaçlı bir video olacak. Hem de bu arkadaşın iştahını bir görün istedim. Sabah bütün memeyi boşaltmıştım. Yavrudan kalan. Çünkü rahatsız ediyor anneyi, hem de göğsün sağlığı için, süt veriminin de daha iyi olması için boşaltmam gerekiyor. Boşalttım sabahleyin bütün memeleri. Anne de meradaydı. Geldi. Ee, bayağı da oldu yani. Emsin zaten sabaha kadar beraber kalırlar. Sabahleyin yine göğüsleri boşaltıp böyle bir birkaç gün daha gideriz. Ondan sonra zaten sütü bitiremeyeceği için akşam da ayrı tutacağım. Sabah sağım, akşam sağım yapacağım. Bu arada sütümüzü de satarız. İki memeyi bitirdi. Çok sütünlü olacağını zannetmiyorum çünkü meradaydı. Yani yavruya yeter ama ahım şahım da sütü olacak gibi değil. Olması da önemli değil zaten. Yavru doysun diye önemli olan o. Şimdi öbür tarafa geçti. Aferin benim kızım. Dön, dön, dön. Hayır, hayır, hayır. Dön, dön. Aferin benim kızım. Ay onları bırak, onları bırak. Heh, onu al. Aferin. Soldaki iki memeyi emmesini istiyorum. Bana iş çıkartmasın. Kovamı getirdim ama. Bakın arkadaşlar, bu anneyi hiç yemleme yapmadığım halde ee, şey, annenin vücut kondisyonu doğumdan sonra çok güzel. Tabii on on beş gün içinde daha belli olacak. Yani e, Allah'ın izniyle çok aşırı derecede bir zayıflık olacağını zannetmiyorum. Süt üreteceği için illaki birazcık zayıflayabilir ama bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bunun sebebi kışınki güzel bakım besleme. Kışın güzel baktığın zaman hayvan kolay kolay çöküşe geçmez. E, yavrusu da aslında daha iyi doğabilirdi ama hiç yemleme yapmadım. O da önemli değil. Çok kolay bir doğum oldu. Ayrıca yavrunun böyle biraz daha cılız ve küçük olmasının e, en önemli sebeplerinden birisi bu hayvanın ikinci yavrusu. Yani üçüncü yavrularda üç ve sonrasında daha iyi yavrular çıkar diye düşünüyorum.
Tabii ek besleme yapmadım gebelik sürecinde. Ee, neden yapmadım? Çünkü gerçekten bol ot vardı. Ee, ot da boldu. Şu anda bol ot. Ee, gayet güzel e, besili dana gibi doyup geliyorlar yani. Bunun üstüne de e, takviye yapmam faydadan çok zarar da verebilirdi. O yüzden yani bunu ben tamamen kendi inisiyatifime bırakıyorum. Bakıyorum hayvanın vücuduna. Eğer bir ek takviye yapmam gerekiyorsa yapıyorum. Kaçıncı doğum? İşte ona göre kafamdan tahlil yapıp durumu çözmeye çalışıyorum. Ama yavrunun iştahı gayet iyi. Göbek temizliğini yaptım. Şu arkadaki memeyi de emerse, biraz boşaltırsa hiç dokunmayacağım. Bakayım. Evet, onu da aldı arkadaşlar ağzına. Arkadaki memeyi de emiyor. Emsin, bana iş çıkartmayacak. Ee, tamamen bitirmese bile yavru bu memeleri, en azından altı yedi saat sonra tekrar emeceği için tam rayında gidecek iş. Yani geceleyin de emer anasını. Eğer bitiremezse sağacağım, boşaltacağım yani. Hem deneme amaçlı hem de ne yaptığımı şöyle bir görün istedim. Arka memeyi emdi ama tam şey yapmadı. Şimdi tekrar alacak. Al yavrum al. Al bitir onu. Aferin kuzuma benim, aferin. Şimdi tabi zayıf görünüyor yavru. Hele ki ilk gün gördünüz. Çok zayıftı. Ama birkaç gün sonra inanamazsınız. Yani çok güzel olacağını eminim. Böyle buzağlar buzağlığında birkaç günlükken bir duruşları olur. O duruşlarından belli eder. Geleceği bellidir yani. Bu da o tip buzağlardan bir tanesi. Arka memeyi em kızım ya, arka memeyi. Onu değil de diğerine geç, diğerine. Diğerine geç.
Sen bana bakma, sen em ananı. Em ananı em. Evet. Doydun mu? Mecbur sağmam gerekecek şimdi. Git emersen em. Yoksa sağacağım. Hı. Onlar değil, onlar değil. Evet. Em ananı em. Doydu. En arkadaki sol memesi kaldı. Eğer onu da emerse, onu bırak ya, öbürüne geç. Onlarda kalmadı bir şey, tamam. Onlarda bir şey kalmadı. Onlarda bir şey kalmadı. Şu arka memeyi de emerse tamam. Tamam, bunu sağalım. Sağayım da sen de rahatla, tamam mı? Vallahi bu melezleme işi en çok Gülbadiye ablaya yaradı. Benim limuzin şimdi de onların içinde geziyor. Bizimkiler biraz geride. Ama bizim limuzin dana bunlarla beraber. Seneye de artık limuzin doğurur bununkiler. <laughs> Ne güzel, hiç tohum parası yok, bilmem ne yok. Şimdiden var angusu. Bana kalırsa o küçüklerde de angusluk olabilir ya. Onlar biraz daha büyüsün, belli olur. Boynuzları var mı yok mu kontrol edeceğim. Ama bizim limuzin burada bak. Onların peşinden ayrılmıyor. Eğer onlar da tohumlarsa hiç şaşmam.